Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla
Ne kadar kalpsiz oldum.
İşte yine install at.
Valorant oynayacağız. İnşallah güzel bir video olur yine. Arkadaşlar tekrar bilgilendirme yapayım. Ee, çekiliş beş yüz ay ellide gelecek, pardon beş yüz demişim. ellide bin dört yüz elli, ee, yüzde iki bin gelecek. iki bin kırk pardon.
<clears throat> Arkadaşlar iki bin kırk değil, iki bin yüz kırk beş.
Evet, iki bin yüz kırk beş miydi lan o?
Evet. Kanka V P şey e, hmm, ha V P menüsüne baka baka V P'lerin ne kadar olduğunu ezberledim ben.
Kanka sen en, en son bana yedi bin yüz elli V P bin lira demiştin Allah aşkına. bin liraya üç bin yedi, ay üç bin yedi yüz diyorum. beş bin valla.
Korkuyorlar. Bunu bilmek için kameraya gerek yok.
Hayır oğlum. bin liraya yedi bin beş yüz otuz var.
Ya kanka yok, hayır.
Hayır kanka, yedi bin beş yüz otuz var ya.
Ya kendin bak kanka.
Ya kanka ne tartışıyorsun? Sen şimdi neden Reyna'yı stalk attın?
Sen oynayacak mıydın?
Evet oynayacaktım.
Ben main'im ama.
Bana ne?
E ben oynayamıyor muyum?
Oynayamıyorsun.
Hayır, oynayamaz mıyım?
Kanka Brand, Brand'u bela atarsan bundan sonra Reyna'yı hep sana salacağım.
Ne atarım belanı satayım.
Sana hediye getireyim mi? Ya da neyse dur düzgün oynayacağım.
Hedefi zayıflatıyorum.
Ya kanka Cypher bu ne ya? Bu tuzak ne kanka?
Abi nasıl ya?
Dikkat!
Oy! O neydi la?
Oğlum Reza altmış vurmuşum, adamın canı bir lan zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka Tibet.
Nasıl oğlum boyun bozuk ya. Vallahi bozuk kanka.
Kamerayı düzgün ayarla Cypher.
<laughs> Tibet Şerif'inin mermileri kafama geldi kanka.
Çirkin çıkmasınlar. Hadi hadi hadi.
Nasıl kafana geldi lan?
Neyse boş ver. Neyse bana şey at şey. Kanka e, Şerif. Şerif. Şerif.
Teçhizat lazım.
Arkadaşlar bu arada hafta sonu güzel yayın atacağız.
Hızlı hızlı.
Evet.
Eğer Tibet müsait
İzlemek
Hızlı ol.
olur.
istiyorsanız gelebilirsiniz. O dört yüz altmış altı kişi.
Evet.
İ- İzlemek istiyorsanız gelin.
Buradan size sesleniyoruz.
Evet. Size sesleniyoruz.
Kanka buradan beni izleyen seksen on beş milyona seksen milyona selam olsun.
Şurada.
Aynen, sen seksen milyon izledin değil mi?
Dengesizleştiriyor. Siper oluşturuyor.
Ya siperiniz. Kanka adam ne güzel o da duruyor.
A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Zayıflatıyor.
Hızlı hızlı. Buraya dikkat.
Can lazım ya.
Düşman yerde.
Seyircimiz yok.
A'da düşman görüldü.
Buraya dikkat.
Ya bu kadar eğimsiz bir insan görmedim hayatımda.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çalma şu kili.
Ya kanka arkandaydım. Ç- Killini falan çalmadım kanka, öldürecek
Hadi hadi hadi.
Aynen kanka.
de.
Benim taradığım adama gelip kanka.
Ya git kanka ya.
Dolduruyorum.
Allah Allah, ayıp be.
Gel.
Gel gel. Gel yanıma gel.
Gel ya, burada adam.
Alırsınız alırsınız önünüzde it önünde.
Dur ben şundan muteliyim. Tamam sen öldürdün zaten.
Spectre çok iyi bir silah kardeşim.
Peki.
Aynen.
Kaza. Aynen böyle devam.
Bu hangi kişinin sesi?
Hızlı hızlı.
Lan Jet'in sesi öyle değildi la. Ben bir tur daha Spectre'la oynayacağım.
Aynen. Ha, ben de Spectre oynayayım.
Ben kaçar.
Bende Şerif de var zaten. One Tap'ta atalım.
Ben kaçar.
Kanka Şerif skinlerini şey Şerif diyorum ya. Spectre skinlerini takas yapalım mı?
Dolduruyorum.
Gel.
Buyursunlar.
üç, iki, bir.
Hazırız.
Gel buraya.
Odaklanıyorum.
Hadi hadi hadi.
Dengesizleştiriyorum. Mermileri durduruyorum.
Tamam, burada değil kanka bu adamlar.
Hızlı hızlı.
Gel. Arkalayalım. Ben hatta onunla önünü arkalayacağım.
Hadi hadi hadi.
Gel öyle yapalım.
Önünü mü arkalayalım?
Spike yerleştirildi.
E bak onlar oradan geleceğimizi zannedecekler. Arkalayacağımızı biliyorlar.
Dengesizleştiriyorum.
Ya kanka troll yapma işte ya.
Yanlışlıkla yap.
Reyna orada.
Izdırap.
Dolduruyorum.
Ah.
Abi can yok. Ben kaçıyorum.
Ya adam nerede ya?
Kanka ben bu eli save'leyeyim mi?
Save'leme ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten
Nerede ya? A F K deme, A F K deme.
dur A F K demeyeceğim.
İşte. Abi her el bir A F K geliyor ya.
Nerede A F K?
Hadi vakit daralıyor.
Arkadaşlar bu A F K'ları öldürmek için bizi destekleyin. Yine komik olmayan espri.
Ay.
Evet abimizin uykusu geldi.
Ben kaçar.
Sabah erken kalkıyoruz. Arkadaşlar bu arada çok özür dileriz sizden.
Seni bulacağım.
Kanala bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Okul mokul derken hiç zaman kalmıyor valla.
Hedefi bul.
Hadi hadi hadi.
Aga.
Zayıflatıyorum.
Dolduruyorum. Buraya dikkat.
Ne oluyor lan?
Kaç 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 kaç.
Nasıl bir taramaydı anasını?
Dolduruyorum.
A'da düşman var.
Ultim hazır. Spike A'da düştü.
Kanka geldim ya.
Ya bak ben bu oyunu sikeceğim he.
A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah ya. Küfretmemeye çalışıyorum iki saattir.
Spike A'da düştü.
Pardon arkadaşlar.
Nasıl? Kulaklığım çıktı ya.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
A F K ol anasını satayım.
Hızlı hızlı.
Tibet, Şerif, Şerif.
Ha.
Hızlı hızlı.
Şerif.
Efendim.
Şerif.
Teçhizat lazım.
Sen nasıl vandal?
Ya biz bu oyunu mu becermek zorundayız ya? Ha, bu almadı Allah. Biz mi almak becermek zorundayız bu oyunu?
Kanka buradan geliyorlarsa söylesene. Direkt ultiyi alayım birine. Ya da böyle açmayayım ya ultiyi, değil mi?
Hı hı.
Şerif var zaten kanka.
Odaklanıyorum.
Arkadaşlar bu arada ekran
Hadi hadi hadi.
Dengesizleştiriyorum.
görüntüsü çok iyi. bin dört yüz kırk p'ye kadar ekran görüntüsü var. Yani kötü diye yaklaşmayın.
Kanka tuzak bu.
Güzel bir çekim uygulaması kullanıyoruz.
Nvidia arkadaş. Şaka şaka.
Spike yerleştirildi.
Ben niye boş boşuna reklam yaptım ben?
GeForce'u kullanıyoruz arkadaşlar.
Ah.
GeForce varsa diye sormayın. Var işte.
Kanka dikkatli git oraya, adamın üstüne haldır haldır gidiyorsun aga.
Ya ana.
Birini indirdim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu oyundaki şeyi yapacağım.
Ares.
Crosshair çok değişik bu oyundaki.
Güneş ışıldıyor. Merak etme.
Baksa iki, ta iki saattir sıkıyor.
Onu söndüreceğim.
Ben kaçar.
Kafama vurdu. Ad adam yani
Kanka böyle vermeyelim ya.
vereceğiz mecburen bu gerizekalılar yüzünden.
Hadi hadi hadi.
Aa geldi geldi, jet geldi, jet geldi.
Ya bana ne Jett'ten, bok gibi oynuyor. Baksana Odin almış Jett.
Hızlı hızlı.
Ya kanka lütfen adam akıllı güzel güzel oynayalım. Harbiden lan Jet doğru söylüyor, toparlarız bence.
Titriyecekler.
Hadi hadi hadi.
Abi salmayın amına.
Kanka benim ultiyi koru. Kanka benim ultiyi koru.
Dikkatimi
Ay ultiyi koru diyorum ya.
Şurada. Ben kaçar.
dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi ulti de bu kadar yani. Nasıl
Üç can.
Mekanikleri
Dört.
Bela geliyor, bela geliyor, bela geliyor, bela geliyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bak şu bir. İlk bela.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa ana.
Arkadaşlar ben bu oyunu sikerim. Vallahi de billahi de mis gibi kavururum.
Tek tabanca.
Üstüne akciğer dökerim. Arkadaşlar şu tabloyu görün. Şu Sage yüzünden kaybettim.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Of of kanka ya. İlla
Hızlı hızlı.
Kanka bela bela attım bak, bela attım sal.
tryhard oynayalım ha.
Vallahi beş kill aldım. altıyı alamadım. beş kill bela. Lütfen. Sal artık.
Kanka neyi salayım ben sana, ne anlatıyorsun?
Ultim hazır.
Reyna'yı salacağım dedin ya bela atarsan bu tur.
Bu tur dedim. O round da ben dedim.
Ben kaçar.
Sadece o round için dedim.
Ya
Zafer hayattır.
Ama olsun hadi salarım ya.
ya kanka git ya.
Tamam kanka dur, kalkanımı aşağıya atmaya çalışıyorum.
Oynuyorum işte iyi.
Havada gidiyor lan kalkan.
<laughs> Kanka gerize.
Ben
Artık Reyna'nın ne kadar
Burada kuralları ben koyarım.
birden fazla düşman
Avcumun
Kanka
Ananı satayım.
içindesin.
kurtar beni Allah'ını seviyorsan.
Kurtaracağım. Aa!
Dolduruyorum.
Kurtuldum. Kurtulamadım.
Ha.
Aa.
Spike A'da düştü.
Hadi bakalım.
Kurtuldun ama adamların önünde kurtuldum bildiğin. Ya bu Neon beceremez ki kanka ya.
Ben bu Cypher'ın bıçağını ben bu
Ayakta kalan
Ya.
Cypher'ın bıçağını çok seviyorum ya.
son oyuncu.
Bunu mu?
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Gömdük.
Ya
Cypher şöyle al.
Bana ceset lazım.
gerizekalı bu ya.
Bana ceset lazım.
Kanka telif yiyor muyduk bundan? Küfretmekten.
Yo.
Ha.
Bakalım herkes nerede? Yakaladım.
Arkadaşlar ailenizle izlemeyin bu videoyu.
Ultim hazır değil.
Bak belamı
Yava.
Son otuz saniye.
gördünüz. Zayıf geçirdiğimi de gördünüz.
Tek tabanca.
Böyle insanlarla oynamaktan bıktığımı da gördünüz. Her şeyi gördünüz.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Ben onu bela, bela sayıyorum arkadaşlar.
Ve onun için
Hadi
Çünkü o
can alırım.
hadi hadi.
gerizekalı Jet yüzünden kaybettik.
Şimdi aga Jet'in ne suçu vardı? Jet zenci mi?
Kanka Jet böyle A F K Odin'le bekliyor kanka, ne yapıyorsun?
Tamam ben bir şey demedim abi.
Hızlı hızlı.
Özür dilerim abi.
Bela attım bu arada. beş kill bela.
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
Sadece bela yazmadı. Bela sesini duydum.
E tamam anladık kanka, böyle yap.
Tamam satacağım dedin.
Oh.
Ne sat sattığımın şey çık.
Aa canım yok.
Dikkat dikkat.
Anas köyde vurdum.
Gidelim. Kaç kaç kaç. Reis bit artık. Aha bitmiş lan ultisi.
Nereden biliyorsun bittiğini?
Şu yukarıda gözüküyor kanka.
He mavi sönüyor değil mi?
Spike yerleştirildi.
Vurdum.
<laughs> Abi sen niye benim ben öldükten sonra ultiyi atıyorsun ki ya?
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Oğlum o nasıl bir spike'la kurulan duvar lan?
Geçemiyorum ki.
Dolduruyorum.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Ha, on da öldü de anasını satayım.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Tibet bana phantom atar mısın?
Gel atayım.
Teçhizat lazım.
Kanka,
Kanka bu aim'imin iyi olmasıyla alakalı değil biliyor musun? Phantom güzel. Yani çok fazla Phantom'da
kanka ben bu günümde değilim ya.
e, dün de değildin.
Evet kanka bana bir şey oldu ya.
Kanka yayına kadar güzel bence.
Hedefi bul.
Hızlı hızlı.
Ne görecekler ki?
Gel gel burada değil.
Zayıflatıyorum.
yedi kill de iyi aslında da.
Jet'in bombalı.
Çünkü kaybediyoruz ya, yedi kill de iyi.
Kanka. Ha bence kanka ben aim'imi toparlarım ya buradan. Alırız bu maçı.
Dengesizleştiriyorum.
Kanka kuruyor şuraya.
Spike yerleştirildi. Ah. Bir düşman kaldı.
Adam nerede
Elem.
B'de düşman görüldü.
anasını?
Siper oluşturuyorum.
Ultim hazır.
Süper kurdu.
Siperini yapma.
Gel be.
Hızlı hızlı.
Çözün.
Kanka bu iyi oynuyor.
Dolduruyorum.
Bir anda iyi oynamaya başladı adam.
Ben kaçar.
Tertemiz.
İyi bir ekibe denk gelmişim.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bak böyle devam.
Nefes al ve akışta kal.
Beyler hadi hadi böyle devam böyle devam. Aldık bu maçı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani like atmasanız da olur. Siz kanala abone, abone olun yeter artık.
Ya kanka like atın ya. Keyfinize göre kanka.
Hadi mola bitti.
Harbiden arkadaş.
Sevdiyseniz abone olmayı unutmayın ama.
Sevdiyseniz ne istiyorsanız arkadaşlar.
Ha, zorlamayız.
Evet.
Ben kaçar.
Kaç. Full bura full bura.
Biz dilenci değiliz çünkü.
Evet arkadaşlar ya istiyorsanız abone olun, istiyorsanız olmayın yani. Size kalmış.
A'da düşman var. Şurada.
A'da düşman görüldü. Ultim hazır.
O. Kanka yiyeceğim böyle.
Şurada. A'da düşman var.
Beyler ultimi koruyun.
Hadi hadi hadi.
Ultimin arkasını koruyun.
Duvar kurdu adam zaten anasını satayım.
Hadi bakalım.
Nereden bu ya bak.
Odak.
Şu Aresçi'yi yapacağım he.
Dolduruyorum.
Şurada. Az kaldı.
Ben Phantom oynayacağım ya. Ya kanka aim'ini...
Ayakta kalan son oyuncu.
Sana demedim bu arada.
Yok.
Ares çıkma artık yeter be.
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Hadi hadi hadi.
Kanka.
Dur, telif melif yeriz.
Harbiden kanka ben de Odin çektim yani yeter. Bunlar böyle olur ya kanka, bunlara baksana.
Odaklanın.
Adam Ares'le on.
Titriyecekler.
Ya bekle bekle kanka bekle.
Zayıflatıyorum.
Kör ahmaklar.
A'da düşman görüldü.
Gel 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 gel.
Oha!
Orada pustun mu? Orada pustun mu?
Adam bir kere de üç yüz yirmi vurmuş bana.
Yürü. Ben kaçar.
Adam bana nasıl üç yüz yirmi vurdu?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Şurada.
Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beş.
Kanka gerizekalı mısın Cypher ya? Al kalıyor, al kalıyor.
Tek tabanca. Bu yarının son turu.
Ha, full takım mal ya.
Bundan sonra gerek kalmayacak. Harca gitsin.
Ben kaçar.
Mete? Mete? The best team Mete. Ne oldu?
Yo bir sinir sinirlerimi attım geldim ya.
Gaia Gaia. Takas.
Gel takas. Kanka ben Gaia'nın turuncusunu takacağım ya.
Av başladı.
Oyuncusu güzel evet.
Turuncu da sanki Gaia çok başka bir skin oluyor kanka.
Aynen.
Dolduruyorum.
Kanka çekilsenize size gelmesin.
Zayıflatıyorum. Siper oluşturuyorum.
Burada.
Burada kuralları ben koyarım.
Hadi hadi hadi.
Kaç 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 kaç.
Oh be, kimse alamadı. <laughs> Almayacağım artık ya.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Şurada.
Kanka.
Hı.
Biz de mi Odin çeksek artık ya?
Hızlı hızlı.
Bunlar çok zor çünkü.
Ya bak Odin'i
Hadi hadi hadi.
Odin çek kanka.
Ya ne o, o elimde.
One, one tap atmaya çalıştı bu Phantom'ı az önce.
Yok kanka direkt duvara tarıyor baksana.
Hadi hadi hadi. Bu taraftan.
Of ne fake attım be.
Acıdı mı? <laughs>
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yiyeceğim böyle işi. Kazma mısınız?
Son otuz saniye.
Arkadaşlar siz büyük kas mısınız? Korkunç musunuz? Arkadaşlar bunu size demiyorum. <laughs> Bizim takıma diyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Frenzy alalım mı kanka?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Aynen Frenzy alalım kanka. Hem de taramalı. on beş mermi geldi Frenzy'ye.
Ben kaçar.
Senin Frenzy'de Battle Pass vardı değil mi?
Hı hı. Sende yok mu?
Yok bu yan hesa- şey ana hesabım ya. Benim çoğu silah kömür kanka. Ben e, Gast'a skin aldım. Spectre'a skin aldım. Ya kısacası kanka oynadığım, evet, en çok oynadığım silahları aldım.
Ya şu yağmacıyı yükselt de bir aydınlanalım kanka ya.
Sen benimsin Reyna.
Evet kanka bu maçtan sonra galiba already geliyor.
İnşallah.
Hızlı hızlı.
Spike bende.
Şu Raze'in bombasını da aydınlatacağım ha.
A'da düşman var. Hızlı hızlı.
A'da düşman görüldü.
Abi.
Hadi hadi hadi.
Yok bir şey.
Mermimin bitmesini mi bekledim? Beyler ee, ne yapacağız?
Dolduruyorum.
Dönelim, dönelim, dönelim. Tibet dönelim.
Dön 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 dön.
Dolduruyorum.
Takım dönün, dönün, dönün.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Bir dahakine artık.
Hızlı hızlı.
Gel. Dön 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 dön.
Ben kanka ben de geliyorum hemen. Arkada. Ya abicim bu adamın adı ne ya?
Hadi hadi hadi.
Önünde altı ya benim mi?
Ben kaçar.
Abi.
Nereden attı?
Hızlı hızlı.
Kanka midde. Deadlock middeydi. Bak şimdi Deadlock. Ee, ben sana adamların yerini söylüyorum bak.
Ben kaçar.
Ee, orta üstte.
Hızlı hızlı.
Spike yerinde.
Olmadı ki, yapamadım.
Hadi hadi hadi.
A kule var bir.
Ah!
Dedim ben kanka.
Alın size.
Kanka bir tane Heaven var. Yo, window yokmuş. Heaven yok. Kanka orada.
B'de düşman var.
Gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu beceremez ki ya.
Ya bu aptal ya. Oyuna bayağı bir para yatırmış. Kanka kaç.
Ya ne deniyor kanka? Kanka Cypher aim'ini...
Ya takım niye konuşmuyor aga, bu ne?
Ben hazırım.
Kanka Cypher sana bir şeyler dedi anlamadım.
Ne dedi lan?
Böyle konuşuyor.
Hadi hadi hadi.
Diye konuşuyor.
Kesin şöyle dedi, kazma amına koyayım. Ya siktir git Cypher ya. Sanki çok iyi oynuyorsun da.
Oo. Beğenerek, beğenerek.
Ben kaçar.
Ben A gidiyorum kanka vallahi. Canım hiç B oynamak istemiyor. Abi iki saat adamı vuramadık ki ya.
Gel gel. Neon gel.
Ben kaçar.
Ben sizin A S'inizi sikeyim.
B'de biri var. Dolduruyorum.
Şurada.
Beyler bunlar kesin yine beni de bekliyor bu arada.
Ah, göremiyorum.
Uh.
Kanka bu adamların benimle ilgili bir sorunu var.
Hızlı hızlı.
Neden ki?
Adamların önünden altı kişi geçiyor.
Şurada. Alın size.
Ben kanka kimseyi vurmuyorlar.
Oh.
Ben geliyorum kanka.
Spike B'de düştü.
üç tane Ares çekmişler böyle. Çat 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 çat. Phoenix abim geçebilirsin abim.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Şaka gibi ya.
Zayıflatıyorum.
Burada mı lan o?
Nasıl oraya gitti la?
Kanka o karşıda değil miydi? Karşıda karşıda ya.
Son otuz saniye.
Alırsan prosun. Tam çocuk şeyi. S C mayonez.
Spike'ı aldım.
S C mayonez.
Kanka ben
Son on saniye.
Spike kuruldu.
Ama ne ki?
Cypher'ı diyorum ya, bu adamların benimle bir problemi var ya.
Tek tabanca.
Yani kanka ben az önce demedim mi bu adamların benimle bir problemi var?
Problem var kanka, evet ben de biliyorum.
Ya bu ne, Spike'ı kuruyorum ka.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Ultim hazır.
Oh.
Heh. Şimdi.
Abi yok bu maç dönmez.
Hazır mısın lan? Ulti ile Odin oynayacağım oğlum.
Hadi hadi hadi.
Harbiden lan ben de Odin çekiyorum. Artık yeter kanka, bu ne? Dur bir kalkan da alayım. Ne almıştım ben?
Hadi hadi hadi.
Dikkatimi tam
Ya ama ben bunun şeyini yapacağım ya.
Hızlı hızlı.
Gel lan reis.
Hızlı hızlı.
Ne oldu lan reis?
Abi dikkat.
dengesizleştiriyorum.
Ben kaçar.
Öyle arası almayacaksın oğlum.
Ben kaçar.
Spike yavaş.
Spike bende.
Nerede?
Kanka bilmiyorum. Arkada biri var. Burada.
Spike taşıyıcımız
Spike'ı aldım.
Ya bak.
öldürüldü.
Spike A'da düştü.
O dinle bela.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Atamazsın ki seyirci yüzünden.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Abi sizin benimle probleminiz ne? Depresyona mı sokmak istiyorsunuz beni?
Kanka Sage problem mi? O da be bela şey yaptı.
Kanka Deadlock da öyle ya. Abi ben bak hani biz midden adamların yanına gidiyorduk.
Hı hı.
Kanka adam orada bak. Hani sen önümden gidiyordun.
Hı hı.
Beni arkada Deadlock beklemiş kanka.
Son otuz saniye.
Abi cidden bir saat mi bekledim kardeşim?
Son sayı.
Aa, F, F beş verin bir zahmet.
Rakip kendinde görünüyor.
Zaten kazanamayacağız.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Aynen.
Daha hızlansak acaba?
Savunucular kazandı.
Bir maç bence takımda ölüm kalım atalım ama videoyu kapatalım mı sence?
Bilmiyorum. Hadi arkadaşlar iyi seyirler. Görüşürüz. En sonda dedim iyi seyirler. Pardon arkadaşlar.
<laughs>